Selam. Şimdi size ceviz ağacını göstereceğim. Önceki bölümde gelme, gö- görmemiştiniz. İşte ceviz ağacı şurada arkadaşlar. Şurada görünüyor herhalde, değil mi? Şurada. Sonra şuralarda şuralarda yine ağaçlar var, görmüştünüz. Ama güneş olduğu için bayağı bir görünmüyor olabilir. Şimdi tarlamıza gidiyoruz. Tarlamızı göstereyim arkadaşlar. Gidiyoruz arkadaşlar. Lütfen sıkılıp gitmeyin. İşte burada erik ağacı var arkadaşlar. Erik ağacı. Görebiliyorsunuz herhalde. Erik ağacı şimdi olmadı ama ilerlerde olur. Bakın burada bahçemiz var. Yani tarlamız var. Çok güzel. Bu da yine erik ağacı arkadaşlar. Merak etmeyin. Yorumlarda sormayın ya da. Şuradaki ağaç da dut ağacı. Dut. Şu, şu en büyük olan dut ağacı. Bunlar da ağaçlar işte arkadaşlar. Bunlar, şunlar kayısı. Şu kayısı. Burada köpek var. Köpek ne haber? Ne yapıyor? <laughs> Burada kayısı var dediğim gibi. Evet. Evet arkadaşlar, işte yani şuralarda elma ve armut var. Gör, görmenizi istiyorum onları da. Bekle. Şu armut ağacı arkadaşlar. Şu da elma ağacı. Şu, şu diğeri. İşte arkadaşlar. Burada da güzel bir ağacımız var.
İşte burada ofis mi diyelim, neresi diyelim, öyle bir oldu. Öyle bir boş alan var. Yani arkadaşlar bu kadar yani. Ha, size şeyleri, çilekleri gö- şeyi, çilekleri şey yapmaya şey, çilekleri göstermeyi unuttum arkadaşlar. Hemen gidiyoruz çilekleri almaya. Çilekleri yani ne göstermeye. Oy oy. Bunu biz toplamıştık azıcık. Oy. Şuna bakın ya. Çeşme de açık. Şöyle bitkilere su veriyor. Şurada da çilekler var arkadaşlar bak. Bakın bundan belli oluyor. Şundan belli oluyor. Şundan belli oluyor yani. Yoksa çilek yok değil arkadaşlar. Daha büyümemiş. Bak orada da bir tane var. Büyümemiş değil. Var ama görünmüyor olabilir. Neyse. Biz videoyu burada bitirelim. Hadi. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.